¿Es Butuña?
Putunya sensin manyak. Putunya ne lan? La bu nedir arkadaşlar ya? Kurban olayım ya Rabbi. Bak şu. Hadi bunun tipine bak.
Pues
Lan, lan e, ne diyeyim sana ben bilmiyorum ki. Zirtones. Git profilini düzelt. İnsan gibi ol. Senin burnun bile götün kadar olmuş ha. Hiç mi utanmıyorsun kendinden? He?
Ah, ¿en serio?
Senin göt, yani senin burnun maymunun götüne benziyor. Ağzına bak, ağzın maymunun götüne benziyor.
Ajá. ¿Qué esto es? ¿Qué es eso?
He, aynen ağız her may, maymun yok. Var var ya, aynı onun götü gibi. Onun götü gibi senin yüzün. Ya yavrum, senin senin suratın maymun yok mu?
¿Qué cojones?
Böyle yapan ha.
Tu cara. La tuya.
Lan oğlum beni bir dinle ya, Allah aşkına beni bir dinle iki dakika ya.
La tuya es fea sin filtro.
Beni bir dinle, beni beni bir dakika beni dinle.
¡Ay!
Senin yüzün maymun yok mu? Böyle kendine maymun böyle böyle var ya. Onu götüre benziyor aynı yüzüne.
¿Qué quieres correr?
Kurre keretli bile manyak. Gidey. Moralini bozma. Bu nedir ya? Ya Allah aşkına bana cilve milve yapma, bir git Allah işine karına git be.
Nah, pa' tu casa. Adiós.
Patugasa de de gel kendini düzelt düzelt.
Pa' tu, <laughs> pa' tu casa.
Bu, arkadaşlar bu manyak ne diyor bana ya?
No, pa' tu casa.
Patugaza sensin. Manyak.
Maña no, pa' tu casa.
Şerefsiz.
Ah, Pa' ti también.
İşte ben kendimi senin seviyene getirirsem sen burada benim ağzıma da sıçarsın. Hele bir kendine bak. Şerefsiz.
Mm, a ver, no quiero de nada. Está cuspiendo.
He, bir, hadi kendine bak hele.
No me...
Sana yazıklar olsun.
Que deja.
Sana yazıklar olsun, yazıklar olsun sana.
No, pa' tu casa. No, no.
Allah sana belanı vermesin ha.
Oh, no. Oh, no, no, no.
Lan işte!
No es nada para ti. Ah, Basta.
İşte!
Oh, ah.
Bu nedir ya? Bu, bu ya.
Evin kaçtasın ama?
Bu ne diyor arkadaşlar? Ben bir şey çözemedim bu manyaktan ya. Ya nerede bir özürlü manyak varsa benim yayınıma geliyor. Ya ben kimse yayına almıyorum, yeter. Gelen giden bana küfür ediyor ya. Ya maymunun yüzüne benziyor. Vallahi billahi ya.